Gençler, bir boğaz manzarasından herkese merhabalar, günaydınlar, hayırlı sabahlar efendim. Ve Costco Shipping'i uğurlarken ben de Anadolu yakasından Avrupa yakasına geçiyorum. Ne güzel bir sabah ya. Lan İstanbul'un taşı toprağı altın diye boşa demiyorlar ha. Vallahi da billahi da altın. Gençler, bugün Harley Davidson'ın bir test sürüş etkinliği var. Şimdi biz de o etkinliğe iştirak etmeye gidiyoruz. Ben de şu anda Harley Davidson'ın et, böyle Harley Davidson etkinliği oluyor. Böyle sesim böyle bir çatallaştı, bir tırnaklaştı, gördünüz mü? Harley'in etkinliğine doğru şu anda yol alıyorum. Harley Davidson, lan ne kadar rüzgar var ya. Rüzgar çoğalınca ben de bağırmaya başlıyorum ha. Harley Davidson'ın o zaman Harley Davidson'ın etkinliğinde görüşmek üzere. Evet gençler, şimdi Ferhat abiyle beraber test sürüşüne çıkacağız. Ferhat Hakan, motorun modelini söyle.
Motorumun modeli Street Glide Muhtar Special Sexy.
Benimkini de söyle. <laughs> Sportster bin iki yüz müydü?
Aynen, yok Roadster senin.
Ha pardon, Roadster.
Sportster değil bu, Cafe Racer modeli.
O kadar yabancıyım yani işte, hesap et. Hadi gidelim. Görüşürüz. Tekerde geçeceğim yanımdan. Roadster'mış kanka bu şimdi. Onu satayım. Ne kadar ağır lan. Evet. Oğlum çok değişik lan bunun sürüşü mürüşü her şeyi. Hiç gözüktüğü gibi hafif durmuyor valla. Oğlum bayağı ağırmış lan bu. Harley Davidson Roadster bin iki yüzle beraberiz. Şimdi ufak bir test sürüşüne çıkacağız.
Değişik makine he. Vallahi bir, ben hayatımda ilk defa Harley Davidson kullanıyorum. Bir garipsedim böyle. Vitesler kemikli, debriyaj varla yok arası bir şey. Motor ağır. Heyecan var biraz, evet. Hadi bakalım gidelim. İstop ettirmeden kalkalım. Fıtı fıtı gidelim. Önde Ferhat Hakan var. Şimdi ufak bir tur atıp geleceğiz. Gazı çok geç yiyor ya. Değişik soft makine bunlar ya. Hoş tabii biz alışmışız hep el tetikle gezmeye. O yüzden bize garip geliyor.
Bro!
Nasıl yanıyor değil mi?
Bu çok güzel makine. Ben buna bayılıyorum ya.
<laughs> Yakıştı mı?
O da güzel mi?
Fena.
İyi oldu.
Yakıştı mı?
İşte onu sat. Bir N T on parası daha koy al.
<laughs> Çok garip makine ya. Harley bana göre değilmiş. Ben onu anlamış oldum. Neyse buraya kadar geldik sürmedik demeyelim diye sırf biniyorum. Bunun kornası ha buradaymış. Yani hala şu an birinci vitesteydi ha. <laughs> Harley Davidson tırı geldi. Yani test motorları. Bugünkü yapılan etkinlik o. Test motorlarını getirdi. Böyle he? <laughs> Bayi bayi geziyor işte. Yurt dışı motosikletleri. Tırda motosikletler var. Onları dünyayı, belli bir bölgeyi, Avrupa'yı falan filan bir yerleri gezdiriyor. Tırın şoförü zaten yabancı. Alman şoförmüş kendisi. Şu an İstanbul'da. Buradan sonra İzmir'e gider belki. Tam bir net bilgim yok. Harley Davidson Türkiye'nin sayfasına girip bakabilirsiniz net bir şekilde. Etkinlik tarihini, takvimi oradan bulabilirsiniz.
Eh be, ne vites attı be. Aga benim tarzım değil bu ya. <laughs> Ama başarılı, güzel yani. Cool bir motor harbiden. Ama motorun harbiden her yere ayrı ayrı titriyor yani. Vücudun her bölgesinde titreşim hissediyorum. Çok kemikli ama şanzıman olan. Aşırı kemikli hem de var ya. Bunun A modu var mı acaba? Şu an ikinci viteste gidiyoruz. Tam bir çete ya. Ama bu titreşime de alışıyorsun yavaş yavaş ha. Çünkü öyle aman aman bir titreşim yani o ellerde biraz fazla var. Ayaklarda şaşırtıcı derecede neredeyse titreşim yok gibi. Koltukta çok hafif bir titreşim var ama ellerde yoğun bir titreşim var. Vites çubuğuna bayağı bir titreşim geliyor vites atarken. Ama ayak peklerinde öyle hani Harley Davidson, Harley Davidson denecek kadar bir titreşim yok. Bilmiyorum, belki bu modeli böyledir ama ee, çok aman aman böyle ekstrem bir titreşim söz konusu değil. Vitesler cidden şey gibi yani böyle. Harbi kemikli yani. Ben hayatım boyunca kullandığım en kemikli vites geçişi. Ama bir de şaşırtıcı derecede şey yani motorda kompresyon sıfır yani. Gazı bıraktığın zaman halen akıyor motosiklet. Mesela demin sette ona güvenip vites düşürdüm yavaşlasın diye ama yavaşlamadı. Ferhat Hakan önde kopuyor. Bak nasıl titriyor blok, görüyor musun? <laughs> Yani sağ bacağım iptal, yandı. Ben bu Harley Davidson'a neden tişörtle, neden yelekle, neden yarım kask, nazi kaskıyla bindiklerini şimdi anladım. Neden biliyor musun? Çünkü motosiklet çok ısınıyor. Aşırı ısınıyor. Ve bu ısınmanın hararetini atmak için bence bu tarz çıplak giyinmeyle çözüyor olabilirler. Ne oldu be? Ah, ne geçmiş olsun. Kontağı kapattık, onu kapattık, her şey tamam. Hadi bakalım, geçmiş olsun. Gençler, etkinliğimizi hallettik. Bugün de böyle bitirdik. Çektik videomuzu, bir şeyler yaptık işte. Ben de bir Roadster mıydı? Roadster bin iki yüz kullandım. Böyle bir tur attım geldim. Keyifli güzel makine ama <clears throat> Harley benim kale-, kalemim değilmiş. Bunu da anlamış olduk. Ben hayatımda ilk defa Harley Davidson kullandım. Ferhat abinkini falan da kullanmamıştım. İlk defa Harley Davidson'ın marşına bastım ve gezmeye çıktım. Ha, eğlenceli mi eğlenceli ama şu an benim için düşünülebilecek bir motosiklet değil. Bu ne biçim bir garip virajmış lan. Bugün de bitirdik gençler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.